0. Soru bükücü Yektug Mat Yasin Kara. Bir matematik öğretmeni, binlerce abone, onlarca soruyla emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Merhaba arkadaşlar. Sınavda çıkabileceğini düşündüğüm soruları hep beraber çözeceğiz. PDF açıklamada ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Açıklamadan indirin PDF'yi. Uğraşın. Ondan sonra dinleyin. Burada sınavdan önce hocam en son neye bakmalıyım, ne çıkar, neyi tekrar etmeliyim dediğim soruları paylaştım arkadaşlar sizlerle. Bu soruları kendi kitaplarımdan, kaynaklarımdan seçtim. Özellikle Kırmızı Problemler kitabımı ve Sayı Deşifre kitabımı TYT için de sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Çözümleri aynı burada da gördüğünüz gibi çok detaylı çalışmalar. Diğer kaynaklarımı da açıklamaya bıraktım. Bu sınav öncesi paylaşacağım tüm videoların PDF'leri ücretsiz bir şekilde elinizde olacak arkadaşlar. Geçen sene paylaştığım önemli soruları da sizlerle tekrar paylaşacağım. Kesinlikle dinleyin çünkü ÖSYM TYT'de arkadaşlar 2016-2017 YGS'den gidip soru seçti. ÖSYM'nin belli mantığı var. O yüzden lütfen her şeye dikkat edelim. Şimdi bundan sonra farklı çalışmalarda olacak. Bu girişi görebilirsiniz. Haberiniz olsun.